Bugün tek başıma başlıyorum. Gördüğünüz gibi etrafımda kimse yok. Teker teker eledim. Önce Burak'ı gönderdim. Sonra Umut'u gönderdim. Şimdi bugün değişik bir, farklı bir konsept yapmaya karar verdik. Şu an dışarıda bu hafta çekim yapamıyoruz. O yüzden dedik ki burada çekim yapalım kendi yerimizde. Umut gelecek birazdan. Umut gelmeden önce ben Yemek Sepeti'nden bazı yemekler sipariş vereceğim. Ve yemekler arasında şöyle bir fark var. Hamburger siparişi vereceğim. Bir tane hamburger yirmi liraysa diğer vereceğim hamburger kırk lira. Ama görüntüsel olarak böyle birbirleri arasında o kadar iki katı şeklinde bir fark olmayacak. Ve Umut geldiğinde de çok merak ediyoruz. Umut acaba hangisinin daha ucuz, uygun fiyatlı, hangisinin de daha pahalı bir hamburger olduğunu bulabilecek mi diye. Bununla beraber hamburger yapıyoruz. Dürüm et döner yapıyoruz ve pizza söylüyoruz. E tabii biraz da kalabalık olduğumuz için açız bir de. Hep beraber de doymuş olacağız bu sayede. Öncelikle tabii ekran kaydımı başlatayım. Size de buradan göstermiş olayım. Nasıl bir, nereden, nasıl sipariş verdiğimi. Yemek sepetine giriyorum. Yemek sepetinde sipariş vereceğimiz yer, bir saniye, şuradan adresimizi seçiyoruz. Restoranları listele. İlk olarak Artı Burger'den bir hamburger siparişi vereceğim. Bu Bornova bölgesindeyiz, İzmir'de. Bizim bölgemizde e, hizmet veren yerlerden tabii şey yapıyoruz. Bunda şu anda indirim var ama normal şartlardaki fiyatını şu an siz de görüyorsunuz zaten. Buradan ekstra malzeme istemiyorum. Menü istemiyorum ve bunu sepete ekliyorum. Bunun yanına patates de söyleyelim, değil mi? Patates yenir yani. Ve bunu onaylıyoruz. Egeciğim burada tabii benim bilgilerimi lütfen
Sansürleyin.
sansürle olur mu? Yani burada kredi kartından adresimize kadar.
E şey yapıyordun. İşte yeni plakasını alın, ceza yollayın falan.
Konuş, konuşuruz bunu. Ben şey yaparım sana daha sonra bununla ilgili.
Bir, bir kayıttan çık diyorsun, ondan sonra
Kayıttan sonra ah buldum. Altın Maşa'yı birleşik yazmışlar. O da tamam ve son olarak da pizza seçtik. Pizza söylüyoruz. Bu arada şu kanalımızı görüyorsunuz değil mi? Buradan takip ederseniz, izlerseniz, böyle beğendiniz, beğenmediniz onları yaparsanız ya da aşağıya yorum çok güzel olur. Yani e, mesela hani şeyi de söyleyebilirsiniz.
Motosiklet videomuz hoşunuza gitmediyse bunu da yazın. Hani bilelim biz ne tarzda devam edelim ya da ne tarz farklı içerikler üretelim. Mesela şu anki gibi biz bunu pandemide yapmak istemiştik ama olmadı. Ee, evde hani ne sipariş edebiliriz? Nereden sipariş edersek daha uygun fiyatlı oluyor. Nereden sipariş edersek daha pahalı oluyor gibi. Bu arada Yemek Sepeti arıyor. Çok özür diliyorum. Alo. Paket tutarımız yetmemiş. Neyse önce şu şeyi yapayım ben.
Hangisinde?
Büyük ihtimalle şu bir tane dürüm söyledik ya bir yerde. Bence onda sıkıntı oldu.
İki zara yüz binlik olduk ya.
Evet, farkında mısın? Saçma sapan bir yere gitti bu iş. Yapmayın böyle. Evet, iptal olan siparişi de tekrar verdim. Burada ne yaptık? Ben hemen bir şey geçeyim. İki tane hamburger sipariş verdik. Bir tanesi yirmi beş lira doksan dokuz kuruş, bir tanesi elli dört lira doksan kuruş. İki tane döner sipariş verdik. Bir tanesi on altı lira elli kuruş, bir tanesi otuz beş T L. Ve gramajıyla her şeyle aynı. İkisi de dürüm döner. İki tane pizza sipariş verdik orta boy karışık. Bir tanesi seksen altı lira, bir tanesi otuz sekiz lira. Yani arada gerçekten ciddi farklar var. Merak ettiğimiz şey şu: Umut habersiz bir şekilde şu anda oğlunu okuldan almaya gitti. Geldiğinde bunlar arasında bir fark bulabilecek mi? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Ya da hangisine pahalı hangisine ucuz diyecek. Onları da hazırlayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. İlk hamburger, ilk, ilk hamburgerimiz. <laughs> İlk gelen hamburger oldu. Bu pahalı olan hamburger. Tam olarak on sekiz sıfır dokuz sıfır dokuzda sipariş düşmüş. Şu anda yirmi üç geçiyor. on dört dakika. O ne? Ne hazır mıymış bu? <laughs> Bunu hazır bekletiyorlarmış. Sadece mikrodalgaya koyup bize göndermiş.
Bir şey söyleyeceğim. Senin saatin yanlış.
Nasıl yanlış?
on sekiz yirmi yedi saat.
Tam beş dakika geri o zaman saat. E tamam ne var? Ya onda on sekiz yirmi yedi olsa ne olur? on sekiz dakikada getirmişler.
Nasıl olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Arka sokakta falan mı acaba?
Yani çok uzak değil ama on sekiz dakikada da bir tane hamburger hazırlanmaz ya. Hazırlanıp getirilmez ya.
Yanlış sipariş falan mı geldi bize?
Çok merak ediyorum ya. Bakın şöyle gösteriyorum.
Ben bunu şimdi ikiye böleceğim. Hani tam bir hamburgerde test etmiş olmasın. Boyutlardan falan şey yapmasın. Şimdi ben bunları ayarlıyorum.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi kendi iş yerimize davet ettim.
Ben açılışı yaptım bu arada.
Yaptın mı? Ne zamanda?
Ha, sen istiyorsan bir daha yap.
Arkadaşlar kanalımıza ne zaman yaptın?
Sen yok ya.
Ben yokken yaptım.
Anlattım. Umut'a böyle bir sürpriz hazırladım.
Evet. Bugün benim ağzımın tadı var mı?
Diye.
Ondan sonra iyiyi, kötüyü, tatlıyı, tuzluyu ayırt edebiliyor muyum gibi bir pahalıyı, ucuzu ayırt edebiliyor muyum gibi gibi bir şey yapacağız.
Pahalıyı ucuzu.
Mesela Burak abim olsa bak bir şey söyleyeyim mi?
O kesin ederdi.
Pahalıları takır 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 bulurdu.
Takır takır çıkartırdı böyle, sayardı böyle. Bir tek pizzamız gelmedi, bekliyoruz. Ya gerçekten ilk hamburger, hepsini aynı anda sipariş verdim bu arada. Aynı anda hepsini takır takır sipariş verdim. İlk hamburgeri sipariş verdim, sonra dürümü, sonra pizzayı. İlk hamburger on sekizinci dakikada gelmişti. Şu anda bir saat oldu. bir saati geçti. bir saat on dakika falan oldu. Pizzalardan bir tanesi hala gelmedi.
Yani bence ürünün ne kadar hızlı geldiği, sıcak mı geldi, soğuk mu geldi? Burada sadece burada tattığımızın dışında da çok önemli bir kıstas.
Onları da yorumlayacağız. Yani ben genel olarak söyleyebilirim. Hamburgerler falan hep sıcak geldi gerçekten. Pizza orta soğuklukta geldi. Ben şimdi seni hamburgerden başlatmak istiyorum.
Başlat abi.
İki tane hamburgerimiz var.
Evet.
Şöyle. Buyurun size peçete vereyim. Ben de şöyle ucundan tadacağım.
Teşekkür ederim.
O yüzden şöyle ikiye bölüyorum.
Sen de tat.
Yani ben yemezsem şimdi sıkıntı olur. Evet Umut Bey.
Evet, ben şimdi bu arkadaştan başlıyorum.
Hı. Başlayalım.
Şimdi görsel olarak baktığımda zaten hani burger seven birisi olarak söylüyorum. Burger ve arpa suyu birlikteliğinin hastasıyımdır.
Çok özür dilerim.
Bu arkadaşa baktığım zaman görsel olarak beni çok da böyle huu yaptırmadı. Endüstriyel bir burgere benziyor.
Yalnız lezzetli ha. Ekmeği birazcık sert. Bu ekmek yorar yani adam.
Hı hı. Ben burgerde yine burger sipariş verirken hep marula dikkat ediyorum.
Hı. Önünü çekme, dökülsün.
Marulsuz istiyorum hamburgeri.
Hı.
Çünkü marul olduğu zaman bu köfte gidiyor <laughs> burgerin içinden. Basıyor gidiyor yani. Oraya gidiyor.
Kayıyor anlamında.
Kayıyor anlamında, evet.
Tamam, kayıyor içine.
Alttan çıkıyor, tabağa düşüyor. Buradan ısırmaya çalışıyorum. Ağzımın kenarından kaçıyor falan.
O abartılmış marullarda çok oluyor tabii. İçine bir de mayonez falan da koyuyorlar ya onu.
Evet. Evet. Orada kaygan bir zemin elde ediyoruz.
Siz bayağı pisliğe geçtiniz şu anda.
Evet, ben de yol tutuşunu seviyorum biliyorsunuz.
O şeye batırmalar, ketçaba batırmalar başladı.
Kötü pizzaya mayonez sıkılır diyebilir miyiz hocam?
Kötü pizzaya her şey sıkılır.
Her şey çıktı.
Yani barbekü sos, mayonez, ketçap.
Bunu oğlum inşaatçı kolası almışsınız dükkana.
<laughs> Al o inşaat çikolatasını. Yeni o, yeni al.
Yani hamburgere ben bir nevi şey yorumu yapmak istiyorum. Lise hamburgeri. İlk yediğimiz hamburger lise hamburgeri gibiydi. Lise hamburgerinin gerçi içinde şey oluyor değil mi? Bazılarında Rus salatası. Ha, kantin hamburgeri. Bunda Rus salatası yok ama şey köftesi falan güzeldi. Bence fena değildi. Tabii birazcık yemekler soğuduğu için çok şey olamayabiliriz. Barancığım sen de yemek ister misin canım?
Bu da gertici.
Sana da birazdan yedirelim biz burada. O zaman bunu da <clears throat> üstüne deneyelim ve buna göre de arasındaki farkı.
Evet. Evet, bu görsel olarak biraz daha iyi gözüküyor.
Bu on sekiz dakikada gelen hamburger bu arada.
Evet, bu şeyken yeni yapıldığında iyiymiş yani, göz dolduruyormuş böyle.
İlk yapıldığında. Hı.
Ekmeği daha yumuşak, içi daha zengin.
Yalnız köftesi öyle acayip farklı bir köfte değil.
Değil.
Deminkine göre.
Bir de mantarın arasında birazcık da kaybolmuş.
Ha, bunda mantar var ekstra.
Bol bol cheddar gözüküyor. Zaten bazı arkadaşlar cheddar'ı farklı aktivitelerde kullanacaklar neredeyse üstlerine döküp yani. O kadar çok cheddar'a banıyorlar, o kadar çok cheddar, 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 cheddarlı pasta, cheddarlı dondurma falan. Evet.
Yoktur canım, böyle abartmayalım.
Yani öyle açık bence.
Bunun ekmeği daha güzel.
Hı hı.
Ama deminkinin köftesi daha lezzetliydi bence. Yalan söyleyemeyeceğim yani.
Deminkinin içinde salt köfte vardı abi. Bunda köfteyi aldık, evet.
O yüzden mi lezzeti aldık diyorsun? Bilmiyorum, ben öbürünün köftesini...
Ekmek olarak biraz daha iyiydi sanki bu.
Bunun ekmeği güzel, öbürünün köftesi.
Hı hı. Evet, benden ne yapmamı istiyorsun? Tahmin mi edeyim?
Birincisi, bu ilk yediğin hamburger ne kadar eder? Ortalama. Sadece hamburger bu arada. İçinde patates, patates, içecek hiçbir şey yok.
Hmm. Şimdi son zamanlarda yediğim burger fiyatlarına bakarsak maşallah var yani iyi burgerlerin fiyatları.
Evet. İyi burgerler biraz pahalı oldu.
Evet, pahalı oldu. Yani gerçekten sevenlere de yardımlar temenni ediyorum yani. <laughs> Tahmin ediyorum böyle yirmi beş lira falan bandındadır.
Bu
Bu birazcık daha bence pahalı bir burger. Çünkü işte içine daha farklı materyaller girmiş. Bu da otuz otuz beş lira bandındadır. Bir beş lira takmıştır bu arkadaşa.
beş lira.
Evet.
Ben hemen söyleyeyim o zaman.
Şöyle.
İlk yediğin hamburger yirmi beş lira doksan dokuz kuruş, yani yirmi altı lira.
Evet, satmışım bir lira.
Tam isabet. Ama ikinci yediğin hamburger elli dört lira doksan kuruş.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
O zaman yirmi beş liralık hamburger bu işin hakkını vermiş.
Bence de katılıyorum.
Yani evet, fiyat performans oranı müthiş.
Yani ikinci yediğimiz hamburgerin ben elli beş lira edeceğini düşünmüyorum. Tek başına elli beş lira.
Kesinlikle değil. Evet, daha önceki bazı videolarımızda ben, ben yoktum gerçi ama yani o burgerler bunun yanında iki yüz elli lira eder diye düşünüyorum.
Sen yoktun onda ama beraber tabii çok. Peki. O zaman sizi daha zor olan dürüme geçiriyorum.
elli beş lira değil.
Bence daha zor.
Evet.
Şimdi burada da
Sana tip atacağım oğlum.
iki tane,
Gel gel burası. Lan! Kaçtı vallahi. Ay! Şimdi bunların ikisi aynı, bunların ikisi aynı mı? Yoksa birer tane, birer tane, birer tane, ikişer tane.
evet, ikisi aynı, ikisi aynı.
Anlamadım.
Şöyle, bu ikisi tek bir dürüm, bu ikisi tek bir dürüm. Yani bir ondan bir bundan.
Yiyeceğiz.
Bence bu dürüm en zoru.
Dürüm zor evet abi.
Bu arada pizzamız da geldi. Sonunda. Ben bunu tattım. Şimdi bunu da bir tadayım.
Şimdi zamansal açıdan şey de zor.
Soğuduğu için.
Soğuduğu için
Tamam, onu göz önüne alalım. Şimdi bunu da tat bence, hiç çok şey yapmadan.
yani gümbür gümbür de yiyemiyoruz.
Malzemeler aynı. Gramaj aynı. Yani genel anlamda aslında şeyler. <laughs> Ondan götürmeye başladım ama o daha iyi geldi. Hoş geldi bana.
Hmm.
Bir yorumlayalım.
Yani ikisinin eşit şartlarda olduğunu düşünürsem, ilk ısırdığım dürümün de sıcak olduğunu düşünürsem, bence ilk dürüm ikinciden daha iyi.
Hı. Evet. Ne var? Fark ne? <clears throat>
İçinde daha çok et var bence. Gramajları aynı değil.
Hı.
Yani
Yani şeyde aynı yazıyor.
şey, bu ilkini yapan arkadaşlar birazcık daha bonkör bana sorarsanız.
Tamam.
Hani etin rengine vesairesine de bakıyorum. Daha kalın kesim bir döner. İlki. Bence ilki. İlki yani. İlki daha iyi.
Ha, Rus atarlar kantin hamburgeri.
Ha, iyilik güzellikten bahsediyoruz şimdi de.
Kantin
Ben bir de dürümde şey severim. Yani mümkün olduğu kadar ince bir lavaş.
Lavaş.
İçi de bol malzemeli severim.
Bu arada şey, ikisi de et döner.
Hı hı.
Kıyma yok. Ama ilkinin et lezzeti sanki daha iyi gibi gerçekten.
Evet. Hele sıcak olsaymış yani fark atarmış.
<clears throat> Fark atarmış.
Çok net atarmış. Yani hani birincisini yedim, ikinciye geçtim, ikinciyi bırakıp bire geri dönerdim sıcak olsa.
Peki
Evet.
aradaki fiyat performansı ne sence?
Bence birinci iyi dediğimiz daha pahalıdır.
Hı. Ne eder? Bir tane tek bir dürüm. İyi olan da.
Bilmiyorum ki yirmi lira.
Kötü olan?
Artık bu işlerin belirli bir şeyi oluştu ya böyle bir hani pazarı. iki lira aşağı üç lira yukarı falan. Hadi o da olsun. Ötekisi daha iyi olduğu için bunun daha ucuz olması lazım diye düşünüyorum. O zaman on altı on yedi liradır.
Söylüyorum.
Söyle.
İlki, ikinci yediğimiz şu sıcak olan on altı buçuk T L.
Hı. Hı hı.
Yine tutturdunuz. Ama ikinci yediğimiz dürüm otuz beş T L.
Hı, iyi olan, iyi dediğim.
İyi olan.
Ben iyi olan ilk yediğim benim.
Ha tamam, pardon.
Hı.
İlk yediğin otuz beş T L, yani şuradan aldığın.
Hı hı.
Bu on altı buçuk T L. İki kattan fazla fiyat farkı.
Değer.
Değer.
Çünkü abi dürümde et kokusu var. Mesela benim eşim sürekli dikkat ettiği şeydir. yüz elli lirada, beş yüz lirada, bin lirada olsa geldi, ısırdı, kokuyor, yemem.
Hmm. Kokuyor mu peki?
Kokmuyor. Ve hani görünüm olarak, malzeme bolluğu olarak falan da doyuruyor insanın gözünü.
Yani
Yani ilk dürümün hani gramajları aynı diye seçiyoruz da biz şimdi.
Ee, ikinci sıraya yerleştirdiğimiz dürüm de, yani hiçbir için iyi kötü demek belki de doğru değil. İkinci sıraya yerleştirdiğimiz dürümün içindeki gramaj komple gramaj bunun içindeki et gramajına denk olabilir.
Hmm, olabilir.
Yani işte yeşiliyle bilmem nesiyle.
Benim burada sadece şeyim yani tam birincisi on altı buçuk lira belli bir standartta zaten ona göre yiyorsun. Ama otuz beş lira olan bir tek dürüm e, bence bu fiyattaysa en kötü ihtimalle odun ateşinde pişmeli.
Hı hı. Kesinlikle. Yani döner işini iyi bilen birilerinin elindedir.
Evet yani
Yani herhangi bir büfeden gelmemiş bu o zaman.
yok, herhangi bir büfeden gelmemiş zaten.
Evet, bir yani bir dönerciden, kebapçıdan, güzel bir restorandan gelmiş demek.
Bunu döner olarak tabii tabii döner olarak yapan birinden bir e, iş yerinden geliyor ve ben söylemiştim zaten isimlerini ama hani fiyat buysa bence kesinlikle işin içine farklı bir pişirme bir şey girmesi lazım yani.
Aynen öyle.
Tamam et kalitesi eyvallah ama pişirmede de bir farklılık ben şahsen beklerim yani.
Çok mu yani?
Çok. otuz beş lira. Yani şöyle şu anda gidip kötü olmayan orta bir yerde İskender yeseniz ödeyeceğiniz para kırk kırk beş lira.
Tek dürüm için evet.
Yani oradan hesaba girersek yani orada içinde ekmeği var, sosu var, tereyağı var. Zaten aynı eti var. Bir şey fark etmiyor. Oradaki tabak içeriği çok daha fazla. Yoğurdu var. Hele ki oturup yemenizden bahsediyorum.
Tabii servis servis açıyor yani.
kırk kırk beş lira İzmir için. Tabii yani o yüzden otuz beş lira paketle giden bir dürüm için, e, yani bu dürüm için çok bence.
Bir de mesela hiçbir zaman bir tane dürüm söylemiyorsun. Ben
Yani tabii bir tane
Ama bir,
hep iki tane
kesmezler.
o bir o bizim çirkinliğimiz Ege.
yiyorum.
İnsanlar bir tane dürümünü yiyor, yanında ayranını içiyor.
İnsanlar öyle mi?
Kalkıyor abi, bir de sonunda denk getiriyor yani.
Yok oğlum öyle bir şey. Gerçekten.
Biz ne ayranı denk getirebiliyorsun, ne dürümü denk getirebiliyorsun.
Gerçekten.
Son lokmaya ayran kalmadıysa ayran söylüyorsun, ayran fazla geldi diye bir tane daha dürüm söylüyorsun.
Sen açıklamaya devam et.
İnsanlıktan çıkıyorsun.
Ben pizzayı getiriyorum.
Getir. Bakalım kaç paralık pizza yiyormuşuz.
Evet, son ürünümüz pizza. Şunu da kaldırıyorum.
Yani bir de beni canımı çok acıtıyor bu ya benim.
Heh. Ne?
Kolayla falan böyle yok burger yiyoruz. Hadi dürümün ya. Tamam, neyse kapatalım mevzuyu. Duygulandım.
Olmaz olmaz. O, o zaman artı on sekize geçiyoruz. Olmaz.
Bir de e, hani sesimizi duyan varsa lütfen şu ürünlerin yanında düzgün ketçap mayonez gönderin ya.
Evet ya, o çok önemli bir şey. Bak şu, şu çok kötü bir mayonez mesela.
Yani evet abi. Yani sanayiye yakın olduğumuz için söylüyorum. Karanlıkta bunu gres diye arabaya sürerler abi. Yani rot başına tıkarlar bunu. Yapmayın ya. Ki ketçap benim kırmızı çizgimdir. Güzel ketçap yediğim zaman hep en büyük teyzem aklıma gelir çocukluğumda.
Karan, bir pizza böyle duruyorsa bu nasıl bir pizzadır?
Güzel bir pizzadır.
Hayır, soğumuş bir pizzadır.
Sıcak pizza öyle durur o zaman.
Heh.
Hayır, bu daha soğuk pizza.
Hayır, o daha soğuk.
Bu va- bu vatoz olmuş bak.
Şimdi bu pizza yaklaşık kırk beş dakikadır bekliyor. Bu pizza beş dakika önce falan geldi. Soğuk geldi yani.
Seninki iyi gözüküyor ha.
Yani bu bildiğin şey pizzası. Neydi o? Çok bayili.
Franchise.
Franchise bir pizza markası olduğu belli. Öyle hani hobi olarak yenecek bir şey değil. Acilen karnını doyurmak için.
O zaman bir de bunu dedim.
Bir an deneyeyim. Bu birazcık daha şey duruyor. Çizgi filmlerdeki pizzalar gibi.
Bak bu da dik duruyor. Gördün mü?
Bu daha iyi.
Bu arada iki pizza da karışık pizza. Orta boy karışık pizza olarak geçiyor.
Evet.
Şöyle yapayım da.
Bu arkadaşta ne var?
Buradan şey olmasın.
Sucuk var, salam var, mısır var, biber var. Bu arkadaşta da mantar var, sucuk var. Salam malam göremedim.
Sadece sucuk var orada. Bunun malzemesi daha çok.
Bunları da yine aynı klasmanda karşılaştırmanın doğru olacağını düşünüyorum. İkisi aynı sıcaklıkta gelseydi birinci yediğimiz pizzanın malzeme açısından kesinlikle daha çok doyurduğunu düşünüyorum.
Büyük ihtimalle daha az lezzetliydi zaten.
Evet, daha iyi bir pizza olduğunu düşünüyorum. Diğeri daha parlak vesaire duruyor ama genel olarak peynir ve üzerinde enstrümanlar var. Bu arkadaş bayağı buradan bakıyorum.
Kısıtlı malzeme.
Yani salam altında bir şeyler, onun altında bir daha salam falan.
Dolu. Sos falan var.
<coughs> Evet.
Ya gerçekten bir karışık pizza bu.
Evet, karışık pizza.
Bu tam olarak karışık, bu sucuklu bir pizza olmuş.
Aynen. Bu hamurun üstüne yani üstünü kapatıp göndermemişler. Gerçekten dolu dolu bir pizza. Ha. Evet, daha iyi pizzalar yörel, yörel ne demek lan?
Yörel.
Yörel ne demek?
Amalfi kıyısında İtalya'nın
<laughs> Yörel.
Yöre, yöresinin kısaltması.
Napoli'deki
Tererere.
teyzem ne kattın?
Na na na. Arpa suyu vermediniz, böyle oldu oğlum. Boşu boşuna yedirttiriyorsun be. Kes, bence bu da şey ya.
Teyzem ne kattın? Diyor parmigiano, parmigiano.
Kapat. <laughs>
Aha, Vespa'mı çalıyorlar.
Peki.
Yine de ilk yediğimiz pizza hem daha iyidir hem daha pahalıdır.
Ne kadar pahalıdır yani? Orta boy bir pizzadan bahsediyoruz.
kırk liradır.
Şöyle boyu.
kırk liradır.
Bu.
otuz sekiz buçuk lira. Bilmiyorum.
Ha, o kadar yakın mıdır yani?
İkisi de ha. Hmm, o zaman yok.
Şimdi buna kırk dedim, buna otuz sekiz buçuk.
Olmaz. Yani bunlar bu ipneler fırsatçıdır falan diye düşünüyorum yani.
<laughs>
Anladın mı?
Kameranın şarjı bitiyor, hızlı ol.
Dedi.
yirmi beş liradır bu.
<laughs>
Kesin.
Söyleyeyim mi hemen?
Aç oğlum hadi, şarj bitiyor.
Tamam. Bu otuz sekiz T L'lik bir orta boy karışık pizza. Ki bence otuz sekiz T L etmez. Ben söyleyeyim onu. Ezbere biliyorum onu. seksen üç lira.
Ben pizza sektörünü çok kaçırmışım arkadaşlar.
<laughs> seksen altı liraymış.
Kapat dükkanı, yarın pizzacı açıyoruz. Bu ne lan? Of.
<laughs> seksen altı lira.
seksen altı liraya. Bunu yemeyip sabahleyin şeye gitseydik keşke.
Çorbacıya.
Kahvaltıcı.
<laughs> seksen altı lira edecek bir pizza değil.
Değil abi. Diğeri de otuz sekiz lira edecek bir.
Evet. Ama bir de iki kat fiyat farkı var.
Yani bence bence abi kesinlikle çorbacıya. Bak şurada bir kelle paça yapıyorlar oğlum, bak bu ka- bu kadar tabak.
Bence kesinlikle yemek sektörüne girmeliyiz ya. Bu nedir ya?
Yani etin suyu dönüyor etrafında ya. <laughs> seksen altı liraya pizza mı olur? Kurban olayım ya. Hani olur. Bu da değil abi. O da otuz sekiz lira değil. Yani tamam piyasa işte yok dolar öyle oldu, yok faiz indirdiler. Onu bunu da bize bindirmişler yani, anladın mı? <laughs>
Bir şey diyeceğim. Bu arada bu pizzanın büyük boyu yüz yüz beş lira mı ne?
Ben dört yüz lira falan bekliyordum ya büyük. Orta boyu böyleyse yani.
<laughs>
Bireysel ihtiyaç krizi çekiyorsun.
Vallahi evet.
Valla böyle değişik bir şey denemek istedik. Aradaki burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Yani sipariş verirken bu da karışık pizza, o da karışık pizza. Başlık olarak birbirine yakın ama arada iki kat fiyat farkı olan şeyleri bulmaya çalıştık.
Hı hı.
Piz, hamburgerde de öyleydi mesela.
Ama ge- evet.
Yani aşırı böyle saçma sapan malzemeler yoktu ikisi arasındaki farklı.
Hı hı.
Birinde sadece ekstra cheddar ve şey mantar vardı.
Ama ikisinde de yine de pahalı olan diğerini yenmiş diye düşünüyorum ben. Ama yani tabii ki bu iş, işi yapanlara da hak veriyorum.
Evet.
Artık kiralar bilmemler falan giderler çok yüksek olduğu için ister istemez mala yansıtıyorlar. Ama bu kadar paranın hakkı mıdır bu yemekler diye düşünüyorum.
Değil.
Kesinlikle değil yani. Çorbacıya gidin, mahallenizdeki çorbacıya.
<laughs> Çorbacıya bağlı.
Çoluğunuz çocuğunuz çorba içsin. Bu pizza seksen altı liranın gölgesinde kaldı bence ya. <laughs> Böyle olmamalı.
<laughs> Ya şöyle, en pahalısı her zaman en iyisi olmuyor. Bir kere o kesin. seksen altı liradan daha uygun fiyatlı ve daha kaliteli pizzalar yenebilir.
Kesinlikle.
Umut'un dediği gibi hani daha el yapımı, daha donuk olmayan ürünlerle ya da donuk olmayan pizzalarla daha farklı şeyler yapılabileceğini düşünüyoruz. O yüzden onları denemekte yarar var.
Tabii bu hızlı alışveriş yaptığımız sitelerde birazcık da markalara güvenerek alıyoruz bunları.
Evet.
Ama hani mahallemizdeki veya yakınlarımızdaki yerlerinde telefon numaralarını bulmak, bulundurmak belki daha iyi.
Bir nokta daha var. Eğer siz de hani bunu merak ediyorsanız lütfen yazın. Onu rica ediyorum. Bu yemek sipariş ettiğimiz yerler artık arttı ciddi derecede ve hepsinin arasında fiyat farkı var. Bununla ilgili de bir e, detaylı bir video yapmayı istiyoruz. Sizin de ilginizi çekiyorsa yazarsanız desteklemiş olursunuz. Biz de bunu da çekeriz.
Evet.
E, çünkü gerçekten atıyorum Yemek Sepeti, Getir, işte Trendyol Yemek, İzmir'de Foodie diye bir şey var. Başka var mı bilmiyorum, gene bakarız. Ve bunlar arasında ciddi fiyat farkları var. Sadece indirimlerden bahsetmiyorum. Yani indirimsiz üründeki fiyattan bahsediyorum. Fiyat farkları olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Bence onu da bir incelemekte yarar var.
Tabii yemeğin dışında da öneriler bekliyoruz. Yani ne yapabiliriz? Sizin adınıza merak ettiğiniz ne var?
Tabii yani.
Sadece İzmir için de düşünmeyin. Nelere deneyebiliriz?
Bir Ankara şeyimiz olacak büyük ihtimalle yolumuz.
Evet.
Gitmişken orada da herhalde denemeler yaparız.
Artık
Orayla ilgili de yazarsanız aşağıya çok seviniriz.
yolda, oraya gidince.
Ankara'da şurayı da gitmişken bir görün, bir deneyin dediğiniz yer varsa çekin.
Lütfen onu da yazmayı unutmayın.
Evet.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Önerirseniz ayrıca seviniriz. Bakalım bir dahaki şeyde...
Bakalım haftaya ne yiyeceğiz? Böyle acılı macılı bir şeyler yiyelim oğlum. Bunlar hamur yaslanma ağzımızı.
Oğlum sen hep acı istiyorsun ama.
Ya abi işte salata olsun, acı olsun, et olsun, göt olsun.
Hayır abi, Umut avcıda kalsa kampa offroad aracıyla gidip çorba içecek orada yani.
Bu nedir ya?
Evet ya.
İçerim.
Biz geçen hafta ufak bir kamp yaptık ama çekmedik. Denedik onu.
Denedik.
Olmadı.
Birazcık ins- insanlığımızdan vazgeçtik orada.
<laughs> Denedik onu. Sivrisinek geldi abi. İzmir hala sıcak.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ciao.
Güzel bir şeyler söyleyelim, yiyelim ya.
Evet, bu olmadı.
Olmadı.
Karancığım gel, aç mısın? Gel. Ne yersin?
Ya babam, yavrum benim.
Gel. Bak babam buradan ısırdı, gel.